Merhaba arkadaşlar. E S P seksen iki altmış altı ile bir tane uzaktan röle kontrol devresi kuracağız. Bunun için internetten hazır aldığım modülleri kullanacağım. Bu iki yüz yirmiyi beş volta dönüştüren güç devremiz. Bu da röle devremiz. Aynı şekilde E S P seksen iki altmış altıya uyumlu yapılmış. Bu da zaten sıfır bir modelimiz. Bu buraya direkt takılıyor. Bunlarla ilgili zaten internette birçok video var. Bu da programlayıcı kartımız. Bu E S P seksen iki altmış altıyı programlamak için G P I O sıfır pinini G N D'ye çekmemiz gerekiyor. G N D'ye çektikten sonra da reset'e bastığımız zaman programlama moduna geçecek zaten. Onu da anahtar bir tane de butonla yapacağız. Bu devreyi kurarken aynı zamanda gerilim dalgalanmalarını engellemek için bir tane de kondansatör kullanacağız. Ben bunun için bir tane uygulama geliştirdim. Buradan cihazımızı ekleyebiliyoruz. Yakındaki E S P cihazlarımızı tarıyoruz. Burada listeleniyor. Seçtikten sonra bunlarla ilgili ayrıntılı video gelecek zaten. Burada uygulamamızın kullanım kılavuzu var. Ee, şu modülü önce programlayabilmek için şunların montajıyla bir başlayalım. Bunu göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Şimdi bu montajı tamamladım. Reset butonunu buraya yapıştırdım. Switch'imizi buraya koydum. Kondansatörü de hemen yanlarına koydum. Bağlantıları zaten anlatmıştım. Şimdi bunu bu şekilde taktığımız zaman zaten direkt çalışma modunda olacak. Bunu bu tarafa çekip taktığım zaman programlama modunda olacak. Burada programladıktan sonra gelip bunun üzerine takacağız. Bu arkadaş da bize iki yüz yirmi voltu beş volta düşürecek. Bunları bu şekilde kutulayacağız. İhtiyacımız için kullanacağız. Şimdi bu devrenin montajını da tamamladım. Bunları birbirlerine yapıştırdım. Şuradan iki yüz yirmi volt girişimizi yapacağız. beş volt çıkışlarını da zaten üzerinden alıp girişlerine verdim. Burada butonumuzu bağladım. Buraya ledimizi bağladım. Ledimizin artı pinde bir tane yüz yirmi ohm direnç bağladım. Butonumuzun yine bacakları arasında yüz nanofaradlık bir kondansatör bağladım. Ripple'ları engellesin diye. Böyle kompakt bir devre tasarlamış olduk. Şu anda cihazımız çalışıyor. Uygulamamızın kendisine gerekli bilgileri göndermesini bekliyor. Tekrar başa alalım. Cihaz ekle diyorum. Direkt cihazımızın yaydığı Wi-Fi adını görüyor. Şimdi şunu tekrar programlama moduna alalım. Resetliyoruz. Resetlediğimiz anda, e, farklı karakterler çıkıyor. Bu programlama moduna girdiğini de gösteriyor aynı zamanda. Şimdi derleniyor, yüklenmeye başlayacak. Yükleme işlemi tamamlandı. Resetlememizi istiyor. Yeniden çalışma moduna alıyoruz. Bunu resetledikten sonra şimdi tekrar A P modunda başladı. Cihaz ekleyelim. Henüz bağlanmadık. Bağlanalım. Şurada.
Şu ağa bağlanacağız. Wi-Fi bilgileri geldiği zaman bağlanacak. Kendini de buraya kaydedecek. Şu anda geldi. Cihazımızı buradan açıp kapatabiliyoruz. Cihazın içerisinden de aynı şekilde bunları yapabiliyoruz. Programlama modumuz zaten var. on dakika olmasın, on saniye olsun. on saniye sonra açsın. Aktif yaptık, saymaya başlıyor. Anahtarı açacak. Şu an anahtarın durumunun değiştiğini bize bildirdi. Aynı şekilde günde çalışıyor. Bugün günlerden cumartesi. on üç sıfır yedide anahtarımızı kapatsın. Tekrar modu açıldı. Onu da kaydetti şimdi buraya. on üç sıfır yedide aksiyonumuz off olacak ve şu anda cihazımız saymaya başladı. Anahtar durumu değişti olarak buraya geldi. Bakalım değişmiş mi? Anahtarımız off olmuş. Şu anda cihazımız çevrim dışı. Enerjisini veriyorum. Şu anda Wi-Fi'ye bağlanıyor. Yavaş yanıp sönüyor. Wi-Fi'ye bağlandı. Şimdi çevrim dışı oldu. Buradan cihazımızın adını da değiştirebiliyoruz. Adı ne olsun? Yeni cihaz olsun. Yeni cihazımız listemizde gözüküyor. Daha fazla cihaz ekledikçe daha fazla aşağı doğru inecek bu şekilde. Programlama kısmında çalışıyor. Cihaz da çalışıyor. Şimdi basılı tutalım. Daha doğrusu şunu bir daha neyse dursun. Cihazımızı kaldır diyelim. Cihazımız şu anda kaldırıldı. Yeniden eklemek için ne yapıyoruz? beş saniye basılı tutuyoruz. Hızlı yanıp söndüğünde A P modundadır. Cihaz ekle diyoruz. Buraya bağlandıktan sonra cihazın cihaza gerekli bilgileri gönderiyoruz şimdi. Şu anda bağlanıyor. Wi-Fi'ye bağlanıyor. Yavaş yanıp sönmeye başladı. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra buraya da düşecek. Tabii cihazımızın da internete bağlanmasını bekliyoruz burada. Cihazımız geldi.
Şu an güzel çalışıyor. Ben şimdi yaptığımız devreyi böyle kutuladım. Her ne kadar böyle çok basit bir kutu gibi gözükse de gerçekten beni bayağı uğraştırdı. Şimdi enerjisini veriyorum. Şu anda e, A P modunda kendisi. A P modunda demek Wi-Fi yayını yapıyor demek. Şimdi bunu tekrar uygulamamıza bağlayacağız. En son on dokuz saat önce aktifmiş zaten. Bunu buradan kaldırıyoruz. Yeni cihaz ekle. Taradık. Cihazımızı gördük. Cihazımızın yaydığı Wi-Fi ağına bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra hangi ağda çalışacaksa o ağ ismini ve şifresini giriyoruz. Bilgileri gönder dediğimiz zaman şu anda Wi-Fi'ye bağlanıyor. Cihazımız birazdan internete bağlandığında e, bu cihazı şu anda görecek burada. Telefonumuz internete bağlanınca cihazı görecek burada. Cihazımız geldi. Açtık. Ya da şöyle direnç modunu da gösterelim. Şu anda normalde açık kontağımızı çekti ve direnç değerimizi sıfır gösteriyor. Kapattık. Kapattığımız zaman da e, açık moda geçti. Overload. Programlama modlarımız zaten çalışıyordu. beş saniye sonra açıp yedi saniye sonra kapatsın. Yani biz bunu istersek e, anahtar gibi de switch gibi değil de yani buton gibi de kullanabiliriz. Şu anda da kapandı. Yine aynı şekilde burada hangi gün hangi saatte tekrarlı olarak çalışmasını istiyorsak onu programlayabiliriz. Çarşamba günü saatimiz on dokuz on ikiyi gösteriyor. on dokuz on üçte ya da on dört diyelim. on dörtte anahtarımızı açsın. Çarşamba günü şurada dursun. on dokuz on beşte de anahtarımızı kapatsın. Şu anda aktif durumda. Bilgisayardan da veri tabanını açıp bakayım. Şu anda rölemiz açıldı. on dokuz on beşte de kapanacak. Relay status değerinden takip edebiliriz. Şu anda kısa devre modunda zaten. Normalde açık kontağımız kapandı şu anda. Rölemiz kapandı şimdi on dokuz on beşte. Bu cihazı bir yere monte ettiğimiz zaman tekrar video çekerim.